Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Bugün sizlerle birlikte frozenheim oynayacağız. Oyun Türkçe olduğu için e, Türkçe bir inceleme ve rehber videosu çekeyim dedim. Yeni bir oyun, daha doğrusu önceden belki erken eriş-, erişim vardı ama oyun, e, şu an itibariyle çıktı Haziran ayında. E, ve görelim bakalım, hem böyle bir real time strateji, gerçek zamanlı strateji, hem de bir, e, kurulum oyunu, e, gibi gözüküyor. Şehir kurma gibi gözüküyor. Bakalım nasılmış. W A S D Q E tuşları. Ekibi seçmek için sol fare tuşu. Ekibimiz bunlar. Viking, e, mitolojisini, Vikingleri seviyorsanız hoşunuza gidecektir.
Din önskan är min lag.
Zaten Dane dilinde konuşuyorlar sanırım. Danimarka dilinde. Viking lisanında konuşuyorlar. Ee, oyunun birimlerini, kahramanlarını falan gösteren şeye baktım. Böyle ansiklopedi tadında birazdan yayından sonra göstereceğim. Yayın demişim, videonun sonlarına doğru göstereceğim. Ee, yani Viking savaşçılarını falan görebileceğiniz, mitolojik unsurları falan da görebileceğiniz güzel bir olay yapmışlar. Şöyle hepsini seç diyor sanırım. Gözcü kulesi var. Şimdi bu birim ne? İzci. Bakın statlarını görüyoruz. Bu birim de baltacı birim. Şöyle tutunca savaş becerileri, özellikleri var ve de duruşlar var. Tarafsız, defansif, saldırgan diye.
Okej.
Burayı ele geçir, çeşitli bonuslar elde et. Yani hem combat var, gerçek zamanlı strateji, hem de bir şeyler kurulum falan var sanırım diye düşünüyorum. <clears throat> Seçili ekiplerle saldırmak için.
Attackera.
Atakiya mı dedi o?
Attackera!
Şöyle space ile oyunu durdurabiliyormuşuz. Bakalım animasyonlara, savaş animasyonları nasıl? Evet, bizim hödükler arkada kaldı. Madem öyle hödükler, yalnız arkada kalanların canı azaldı.
Döda honom.
O da ayrı bir şey. Yetenekler vardır, bunları kullan diyor. Mesela bu ne? Öfke yedi saniye için gücü yüzde elli ve hızı yüzde elli oranında artırır. Berserk. Bildiğim Berserk özelliği bu. Görünmeyen araziyi gösterir. Kartal gönderiyormuşuz mesela.
<laughs> Evet, klasik bir kartal sesi. Kartalı gönderdik. Haritadan açıyoruz. Yani <clears throat> biraz Company of Heroes, biraz Age of Mythology gibi. Niye Company of Heroes dedin diyecek olursanız, yani şu özellikler, menüler falan direkt ona benziyor. İkinci Dünya Savaşı değil ama e, menüler ve yapı çok benziyor.
Nästan!
Age of Mythology'yi de işte e, Viking sagaları, efsaneleri olduğu için benzettim ben. Acaba senaryo, hikaye kısmı nasıl? Evet, burada da öğretici şeyler var. Düşman gemileri. Düşman gemisinin üzerine sağ tuşla tıkla, çarp ve deniz savaşını başlat.
Döda dem alla.
Evet, tıklayınca hemen gitmiyor. Bakın güzel bir ayrıntı şöyle. Karadan denize doğru birazcık açılıyor. Sonra geminin burnunu çevirip öyle devam ediyorlar. Evet, biraz animasyonlar kütüksü. Mesela Vikinglerin şu gemileri.
Krig.
Ha, karşıya atlamıyor bile. Yani biraz zayıf. <clears throat> Age of Empires dörtte nasıl gerçi onu da bilmiyorum ama yani mukayese edebileceğimiz Age of Empires, Company of Heroes, Age of Mythology biraz eskide kaldı.
Jag förstår.
Konu olarak mitolojiye benziyor ama yapı olarak yine Age of Empires serisi ve Age of Empires'ın klonlarına çok benziyor. Menünün zaten yapı, yapısı falan hep aynı. Hız, hızı arttırma var. Ha, burada bu arada da kaynaklar da var. Ekip sınırı, işçiler, yiyecek, bal likörü bir kaynak olarak.
Som du önskar.
Onun dışında odun, taş, çelik, limonit, hayvan derisi, avcı kulübesi, giysi ve tabakhane var. Ha, şöyle yanaştırıyoruz öyle mi? Ya ben bu eski tarz real time stratejileri aşırı sevmiyorum. Yani daha çok Total War serisi hoşuma gidiyor ama yenilediler tabii, bazı özel yeni özellikler falan getirdiler real time stratejileri. Ben biraz daha böyle gerçekçi Hearts of Iron gibi grand stratejiler olabilir veyahut da hem taktik hem strateji haritaları olan Total War serisini daha çok seviyorum. Grafik olarak da gerçi e, kaliteyi arttırdılar diyebiliriz e, bu tür için. Kont'un evi. <clears throat> İnşa edilecek binayı seçebilirsin.
Nereden görüyoruz onu? Ha, şuradan mı? Üretim binaları. Oduncu kulübesi yap diyor, değil mi? Şuraya alalım. <clears throat> İşçiler otomatik olarak kontun evinden çıkar ve yerleştirilen binaya ulaştıklarında inşaata başlarlar. Hızlandıralım bence. Hemen inşaatı tamamlasın. Kaynaklar toplama sancağı çevresindeki alanda toplanabilir. Bina panelindeki düğmeyi kullanarak alan seçim modunu etkinleştir. Ardından kaynağın yanına bir sancak yerleştir. Sağ fare tuşunu kullanarak sancağı imlecin olduğu noktaya gönderebilirsin. Tamam, bunu seçtik. Şöyle yapıp mesela buradan topla mı diyoruz? Sol mu tıklıyoruz yoksa? Evet. Yani o bölgeden topla diyebiliriz. <clears throat> İşçi görevlendireceğiz. İşçiler bina panelinden ya da alt tuşu ile erişilebilen hızlı menü aracılığıyla e, görevlendirilebiliyormuş, değiştirilebiliyormuş. Şuradan seçiyoruz veya şuradan mı? Görevlendirilmiş işçi yok. Şuranın, ha şöyle alta basarak birini buraya görevlendiriyoruz. E, depo binalarını kullanacaksın. Kontun evine atayarak gerçekleşir. Ne yapıyoruz? Buraya böyle bir kişi diyoruz. Tamam. Ee, yiyecek çeşitli kaynaklardan toplanır. Balıkçı kulübesi yapabilirsin diyor. <clears throat> Toplayıcı loncası. Balıkçı kulübemizi yapıyoruz. Elemanımız geliyor çalışmaya. Ee, yalnız grafiklerin içerisinde biraz kayboluyor gibi geldi bana birimler. Yani renk paletinde bir ilginç bir şeyler var. Toplayıcı loncası. Kaynak toplar diyor. Ha şöyle mesela. Şurada bir limonit yatağı var. Burada da bir taş yatağı var. Biraz Valheim'a benziyor ama real time e, strateji olanı. O da crafting bir oyundu. Ancak e, Viking dünyası, Viking e, teması her zaman oyuncular tarafından seviliyor. Çünkü hem e, savaşçıları güçlü, epik savaşların olabileceği bir e, evren. Hem keşifler yapabiliyorlar, hem e, işte böyle mistik ve pagan inançları falan insanlara e, ilginç geliyor. Nüfusu arttırmak için de ev yapacağız. Güzel, oyuncu dostu bir tutorial yapmışlar. Bazı tutorial'lar <clears throat> öğretmekten çok kafa karıştırıyor. Bu oyunun tutorial'ı hoşuma gitti.
Mutluluk seviyesi. Kontun evini yükseltmen lazım diyor. Yükseltmeyi nereden yapıyoruz? Şuradan mı yapıyoruz? R. Şu mu yoksa? Bina yükselt. <clears throat> Ha, ortalama mutluluk en az iki olmalı. Mutluluğu nereden görüyoruz? Ona bir bakalım. Seferberlik. Şuradan şöyle görebiliriz. Bazı şeylere oradan bakabiliriz. Yerleşimciler. Evet, ortalama mutluluk. <clears throat> Tamam, bunu kapattık. Ne yapacağız peki şimdi? Yeni köylü ilerlemesi. Bu buradan artacak mı? Biraz hızı arttıralım. üç köylüye mi çıkacak? Ha, ilkine yakın beş ev inşa et ve her bir ev için maksimum, e, civar bonusuna üçe ulaş. Yakındaki inşa edilmiş binaları yapıştırmak için binayı yerleştirirken shift tuşuna bas. Ha. Şöyle bir şey. Bunu yapıştırmak için de shift tuşuna basıyoruz. Hop. İlkine yakın beş ek ev inşa et. Tamam. beş. Hızımızı arttıralım. Mutluluklara bakalım. Mutluluk da ulaştı. Ee, binaları yükseltmek. Şundan bahsediyor. Evet. Az önce denediğimiz ataların salonu. Atari salonu gibi olmuş. Ataların salonu seçilen klanla ilgili yeni teknolojiler araştırmana izin verir. Her klan farklı araştırma dallarına destekleyici özelliklere sahiptir. Kontun evi seviyesi yükseldikçe yeni araştırma olanakları açılır. Okey. <clears throat> Ataların salonu. Bu da teknoloji ağacımızla ilgili. Research Center. Araştırma yapacağımız yer. Yukarıda mevsimler falan mı var? Hava durumu var. Ee, inşa edilsin bakalım.
Ee, klanını seçerek özel kazanımlar sunan farklı araştırmalara ulaşabilirsin. Klanımızı seçelim. Şu mu? Karga klanı, ayı klanı, geyik klanı, kurt klanı. Karga klanını mesela seçelim. Şuradan da ee, bu da roleplay üyeleri. İnanç bonusu veriyor. Gözetleme. Yani bunun da belli bir fiyatı var tabi. Kabul et diyorum. Belli bir klana katılıyorum. Eğitim binasında orduya alınabilirler. O da askeri binalardır muhtemelen. Eğitim binası. Barracks yani. Age of Empires'taki. <clears throat> Şimdilik mesela e, sonbahar, bahar, kış aylarına gireceğiz. Tutorial'da kışa yakalanmayalım. Köylü ve kaynak gerekir. Ha, böyle üretebiliyor muyuz? Savaşçı ekipler eğit. Neler var mesela? Okçu, baltacı, izci, kalkan taşıyıcı, mızrakçı. Bunlar da taş, kağıt, makas mantığıyla işliyor.
Som du önskar.
Yani kılıçlı mızraklıya karşı iyi, mızraklı atlıya karşı iyi, atlı okçuya karşı iyi ee, gibi. Her bir birimin avantajlı olduğu bir karşı birim var. Veya uzak durması gereken bir birim aynı mantıkla gibi. Evet, kuşatma atölyesinde üretilebilir. Evet, mesela bunu böyle atayabiliyor muyuz?
Nästan.
Sonra kontun evinde yerleşimci çıkarabilirsin. İleri karakol inşa etmeni sağlar. Ee, nereden yapıyoruz bunu? Şuradan mı yapıyoruz? Yerleşimciler, settler'lar, izci gibi. Bu başka bir yere gidip yeni bir town center kuruyor sanırım. Kasaba merkezi gibi bir şeyler. Böyle mantığı olması lazım. Evet, bunlar bu arada otomatik kendi ilerlemiyor mancınık.
Okej.
Oraya birim atamanız lazım. Evet, kış ayları geldi. İleri karakol. Var olan inşa bölgesinin dışına yerleştirilebilir. Evet. Evet, aynen öyle.
På väg.
Settler'lar. İleri karakol inşa edeceğiz. Yani kasabamızı böylelikle büyütmüş oluyoruz. Oyun direkt real time strateji yani. Bu anlaşıldı. <clears throat> Doğrudan Viking temasını esas alan bir e, gerçek zamanlı strateji oynamak istiyorsanız Frozenheim güzel bir tercih olabilir. Şöyle bir götürelim bakalım şunları.
På väg!
Evet, ileri karakolu koyuyoruz. Ha, buradan da kaynaklar topluyoruz yani. Loot yapıyoruz. Warcraft üçteki gibi. Age of serisine sonradan böyle kaynak toplama getirildi mi bilmiyorum. Taş yatağı diyor. Biraz hızlandıralım yine. Ee, diyaloglara yol açar, görevler başlatabilir, kaynak karşılığı hizmetler alabilirsin diyor.
Jag förstår.
Evet, özel görevler alıyorsun. Oraya gidince bir event oluyor. <clears throat> Aynı şeyleri şimdi burada da yapabiliyoruz. Mesela oduncu kulübesi deyip burada bir şeyler görevlendirebiliyoruz. Evet, buraya gittik. Buna tıklayınca karşılıksız geçmene izin vermeyeceğiz. Kaynakları vereceğiz. Veyahut da gücümüz yok diyeceğiz. Kaynakları veriyoruz ve yeni birimlerle bir klana karşı mı savaşacağız? Ee, birimler düşman binasına saldırdığında bina ateş alır. Alevler kuyuya atanmış işçiler tarafından söndürülebilir.
Som du önskar.
Kontun evinin yıkılması saldırı alanı yerleşim yeri için mağlubiyet anlamına gelir. Ha, bakın binaları işçiler söndürebiliyormuş alev aldığı zaman.
Dö. Lämna ingen av dem vid liv.
Evet, biraz Viking müziği tabii olması lazım. Şöyle savaşlara bakalım.
Döda dem alla.
Okçu hemen arkadan böyle saldırıyor.
Skrik! Skrik! Attackera!
Yani basit bir strateji oyunu gibi geldi bana.
Jag förstår.
Dö!
Yani çok çabuk adapte olursunuz real time stratejilere aşina iseniz. Yalnız her seferinde şu bağırma sesi adamı uyuz edebilir. Bari birkaç tane farklı bağırma ses efekti koysaydınız. Merkezlerine saldırıyoruz. Birini yükseltelim bakalım.
Nästan.
Saldırın hepiniz. Tamam, ortadan kalktı. Zafer diyor. Evet, bu tutorial'ı çok basit bir tutorial. Hiç daha önceden ee, strateji oyunu oynamamışlar için oyunun ne olduğu hakkında bize bir fikir verdi. Şurada bilgilendirme ekranında <clears throat> birimleri görebiliyoruz. Bunlar özel kahramanlar, binalar, birimler. Bunlar üniteler, savaşçılar. Viking savaşçılarını güzel yapmışlar. Lütuflar. Bu da lore. İşte Loki, Freya, Aegir, Bragi e, gibi. E, bu da işte objeler falan. Yggdrasil var. Hayat ağacı. E, yani e, Viking mitolojisiyle ilgili güzel şeyler var. Özel senaryoda neler var? E, bu tarz şeyler var. Hikaye diyelim. Bir hikayeyi görelim. Frozen Lands. E, evet, buradan adım adım ilerliyoruz. Bu büyük zorluklarla karşı karşıya kalmak üzere olan genç ve cesur Kont Gorm'un hikayesi ve bu hikaye kan kardeşi Erland'la yaptığı bir görüşmeyle başlıyor. Sadece bir hikayeyi görelim. Oyunun ne olduğunu anladık zaten. En azından oyunla ilgili fikir sahibi oldunuz.
The legend of the Holy Tree, giving knowledge to those most worthy, has spread amongst our people.
<clears throat> Bu Yggdrasil hayat ağacı Viking mitolojisinin de temelinde yer alıyor.
It is said that only the finest warriors may meet the gods and bring their generous blessings back to the land.
En iyi savaşçılar tanrılarla tanışabilir Valhalla'da.
På väg.
Şöyle ilerliyoruz. Evet, bu da işin hikaye kısmı. Basit bir sinematik yapmışlar. Küçük bir firma demek ki. Yani öyle çok muhteşem, ağam şaham bir şey, devrimsel yeni şeyler yaratan bir şey değil.
Wolves tracked us down. We must get
Age of Empires'ın e, hikaye modları gibi, hatta Age of Empires ikinin hikaye modları gibi, belki yenilerinde daha iyi senaryolar vardır. Evet, ilerleterek kasabaya doğru gidiyoruz.
Som du önskar.
Ee, yolda üstümüze kurtlar saldırdı. Böyle bir klişe var. Şu kasabaya da varalım da.
We can use this watchtower to light up our way.
Evet, Watchtower'ın ne olduğunu gösteriyor. Yani iki bin yirmi iki yılında ben açıkçası R T S sevmiyorum ama işte old school R T S'lere bayılanlar da var.
Inte långt ifrån.
Asıl o arkadaşların yorum yapması lazım.
There is an enemy camp nearby. We should take cover and try to pass them unnoticed.
Fark edilmeden geçelim diyor. Ha, ormanlık alana girince acaba gizlenebiliyor muyuz? Yoksa bulaşma onlara, böyle geç mi diyor.
På väg.
Şuraya bir gelelim bakalım. Evet, oduncu kulübesi inşa et diye ilk görev basit bir görev. Tutorial'ın, e, devamı gibi. Evet, oyunun ne olduğunu gördük ve anladık. Real time strateji seviyorsanız, özellikle Age of Empires'a benzeyen, böyle Company of Heroes'a benzeyen, Age of Mythology'ye benzeyen bir oyun seviyorsanız, Viking mitolojisini esas alan bir old school R T S küçük bir firma yapmış. Grafikler falan da makinenizi zorlamaz. Oyunda Türkçe var. O nedenle, e, tercih edilebilir. Ama yok ben bu tarz strateji sevmiyorum diyorsanız da, e, mesela benim gibi, e, çok fazla vakitte geçirmeyebilirsiniz. Ama bir Viking hayranıyım, R T S çok seviyorum, özellikle Age of Empires seviyorum diyorsanız bir deneyin. E, güzel görünüyor. Ne kadar stratejik derinliği var, ne kadar detaylı, e, ne kadar balanslı, e, onu bilmiyorum. Çok oyunculu modu da var. Kompetitif, rekabetçi kısmı, e, nedir onu bilmiyorum. Bu sadece bir başlangıç rehberi niteliğindeki bir video. Evet, umarım videodan keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.